Tatlı dünya, bitmeyen güzel rüya. Tatlı dünya, sev doya doya. Eğlenmeli, çok sevmeli, gelmez giden bir daha geri. Eğlenmeli, çok sevmeli, gelmez giden bir daha geri. Tatlı dünya, bitmeyen güzel rüya. Tatlı dünya, sev doya doya. Eğlenmeli, çok sevmeli, gelmez giden bir daha geri. Eğlenmeli, çok sevmeli, gelmez giden bir daha geri. Hoppa!
Çok seviyorum.
Turuncu rengi çok mu seviyorsun? Ben de çok seviyorum biliyor musun turuncu rengi? Olsun. <laughs> Sallayayım mı? Hoppa! Gel buraya. Hoppa! <laughs> Uçuyor musun sen? Hoppa!